Herkese iyi günler arkadaşlar. WhatsApp otomatik mesaj yollama programının ilgili bir web sitesindeki screenshot alarak yollanması özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi özellik nasıl çalışıyor derseniz arkadaşlar, karşı taraf kullanıcı size web 2 nokta virgül www.ilgilisiteismi.com olarak yazması lazım arkadaşlar. Biz kendi sitemizde yapacağız. ebubekirbastama.com.tr yazalım. Göreceğimiz üzere bize ne dedi? Sitenin ekran görüntüsü şekilde görmek için şunu yazın dedi. Kopyalıyor karşı taraf. Kopyalamıyoruz tabii ki. Şimdi bunu yolladığında bize arkadaşlar göreceğiniz üzere ilgili resmi bize upload ediyor. Yani karşı tarafa upload ediyor daha doğrusu. Biz kendimizden bakıyoruz. Misal benim ebubekirbaslama.com.tr'nin görüntüsü misal bu. Bu eğitim videomuzda bu kadar arkadaşlar. İyi günler.